Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide ayın onuncu evdeki gücü ve bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Ayın onuncu evdeki gücü ve bireysel etkileri. Ay, duygusal ihtiyaçları ve içsel dünyayı temsil ederken, onuncu ev, kariyer, toplumsal statü, başarı, sorumluluklar ve toplum önündeki duruşu simgeler. Ayın onuncu evdeki yerleşimi, bireyi duygusal açıdan iş yaşamı, toplumsal statü ve toplum önündeki başarısıyla ilgilenmeye yönlendirir. Bu yerleşim, kişinin içsel dünyasını ve duygusal ihtiyaçlarını toplumsal başarıya ve toplum içindeki konumuna entegre etme isteğini ortaya çıkarır. Kişinin kariyerinde ve toplumsal hayatta başarıya ulaşmak, duygusal olarak önemli bir hedef olabilir. Bireysel etkiler. Kariyer ve toplumsal başarıya duygusal bağlılık. Ayın onuncu evdeki yerleşimi, kişinin toplumsal statüsü ve kariyerine duygusal bir bağlılık geliştirmesine neden olur. Kişi, iş ve toplumsal yaşamda başarılı olmayı duygusal tatminin bir parçası olarak görür. İş hayatındaki başarı, kişiye içsel huzur ve duygusal güven sağlar. Toplumun beklentileri ve kişisel ihtiyaçlar arasında denge ay, duygusal güven arayışını temsil ederken, onuncu ev toplum önündeki yerimizi belirtir. Bu yerleşimdeki birey, toplumun beklentilerine uyum sağlama isteğiyle duygusal dünyasını dengelemeye çalışabilir. Toplum önündeki başarılı bir imaj, kişinin kendisini değerli hissetmesini sağlayabilir. Aile ve kariyer arasındaki denge ay, ailevi bağları da temsil ettiğinden, onuncu evdeki ay yerleşimi, kişinin iş ve aile yaşamı arasında denge kurma ihtiyacı duyduğunu gösterir. Kişi, başarılı bir kariyer yaparken aynı zamanda ailesinin ve sevdiklerinin duygusal ihtiyaçlarını da göz önünde bulundurur. Toplum içinde tanınma ve saygı. Bu yerleşime sahip kişiler, toplum içinde tanınma ve saygı görmek isterler. Toplumun değer verdiği bir figür olmak, kişiye duygusal güven sağlar. Çoğu zaman, kişinin içsel duygusal tatmini, toplumun kendisine sunduğu başarı ve tanınma ile bağlantılıdır. Duygusal güvenlik için kariyer. Ayın onuncu evdeki etkisiyle, birey duygusal güvenlik için kariyerine odaklanabilir. Birçok kişi için iş, sadece maddi bir kazanç değil, aynı zamanda duygusal güvenlik ve huzur kaynağıdır. İş yaşamındaki düzen ve başarı, kişiye duygusal denge ve huzur getirir. Kariyerde kadın figürleriyle ilişki. Ay, annelik ve kadın figürleriyle ilişkilidir. onuncu evdeki ay, kişinin kariyerinde annelik figürleriyle veya kadınlarla olan ilişkisini gösterebilir. Kişi, annesi veya kadın lider figürlerinden duygusal olarak etkilenebilir veya onları kariyerinde örnek alabilir. Toplumsal rollerde değişim ve duygusal yenilik. Bu yerleşime sahip kişiler, kariyerlerinde zaman zaman değişim ve yenilik arayışı hissedebilirler. onuncu evdeki ay, kişiyi toplum içindeki rolünü gözden geçirmeye ve duygusal olarak yenilikçi bir yaklaşım benimsemeye itebilir. Burçlara verdiği etkiler. Koç. Kariyerde liderlik ve cesaret. Koç burcunda ay, kişiye iş hayatında liderlik yapma ve cesaret gerektiren durumlarla başa çıkma gücü verir. Bu kişiler, kariyerlerinde hızlı ilerlemeyi, risk almayı ve ön planda olmayı duygusal olarak tatmin edici bulurlar. Toplumda tanınma ihtiyacı. Koç'un doğal atılganlığı, onuncu evdeki ay ile birleştiğinde, kişinin toplumda tanınma ve saygı görme isteği artar. Kişi, toplum önünde güçlü bir imaj sergilemeyi arzular. Boğa. Kariyerde sabır ve güvenlik arayışı. Boğa burcunda ay, kişiye kariyerinde sabırlı ve kararlı olma yeteneği kazandırır. İş hayatındaki başarıyı, güvenlik ve istikrar ile bağdaştırırlar. Duygusal olarak, güvenli bir kariyer yolu takip etmek, kişiye huzur verir. Toplumdaki itibar ve güven. Boğa burcunda ay, toplum içindeki sağlam bir yer edinmeyi ve güven duymayı tercih eder. Kişi, kariyerinde sürdürülebilir başarılar elde etmeye yönelik adımlar atar. İkizler. Kariyerde zihinsel esneklik ve iletişim. İkizler burcunda ay, kişinin kariyerinde iletişim ve zihinsel esneklik gerektiren görevlerde başarılı olmasını sağlar. Kişi, iş yaşamında sosyal ilişkiler kurarak ve entelektüel becerilerini kullanarak yükselmeyi tercih eder. Toplumda tanınma ve değişim ihtiyacı. İkizler burcundaki ay, toplum önünde kendini ifade etme ve değişime açık olma arzusunu artırır. Bu kişiler için kariyerdeki gelişim, bilgi ve yeni deneyimlerle bağlantılıdır. Yengeç. Kariyerde ailevi bağlar ve güven. Yengeç burcunda ay, kişiye kariyerinde ailevi bağlar ve güven duygusuyla hareket etme isteği verir. Bu kişiler için iş, duygusal güvenlik ve aile ile olan bağlarını pekiştiren bir alan olabilir. Toplumda sevilme ve bakılma ihtiyacı. Yengeçin duygusal doğası, onuncu evdeki ay ile kişiyi toplumda sevilme ve bakılma ihtiyacı içinde hissettirebilir. Kişi, toplumsal yaşamda güven ve duygusal bağlantılar arar. Aslan. Kariyerde ifade ve yaratıcılık. Aslan burcunda ay, kişiye kariyerinde yaratıcı olma ve kendini ifade etme fırsatları sunar. Bu kişiler, toplum önünde dikkat çekmeyi ve tanınmayı duygusal olarak tatmin edici bulurlar. Toplumda ihtişam ve saygı. Aslanın gururlu yapısı, onuncu evdeki ay ile birleştiğinde kişiye toplum önünde ihtişam ve saygı duyma isteği verir. Kariyer başarıları, kişiye içsel bir değer duygusu kazandırır. Başak. Kariyerde pratiklik ve detaycılık. Başak burcunda ay, kişiye kariyerlerinde pratiklik, organizasyon ve detaylara odaklanma yeteneği kazandırır. Kişi, iş yaşamında duygusal tatmin için pratik çözümler üretmek ister.
Toplumda güvenlik ve düzen arayışı Başak, iş yaşamında düzeni ve güvenliği ön planda tutar. onuncu evdeki ay, kişiye toplumda güvenli ve istikrarlı bir konum elde etme arzusu verir. Terazi. Kariyerde ilişkiler ve denge Terazi burcunda ay, kişiyi iş yaşamında ilişkiler kurma ve dengeyi sağlama yönlendirir. Kişi, kariyerinde başkalarıyla uyumlu ilişkiler kurmayı ve toplumsal işbirlikleri yapmayı duygusal olarak tatmin edici bulur. Toplumda adalet ve estetik arayışı Terazi burcunda ay, kişiyi toplumda adaletin sağlanmasına ve estetik değerlerin ön plana çıkmasına yönlendirir. Kariyer hedefleri, estetik ve adaletin sağlanmasıyla bağlantılı olabilir. Akrep. Kariyerde güç ve dönüşüm Akrep burcunda ay, kişiye kariyerinde güçlü ve derinlemesine değişim yaratma yeteneği verir. Bu kişiler, iş yaşamlarında güçlü bir etki yaratma ve toplumsal dönüşüm sağlama arzusundadır. Toplumda gizlilik ve etki Akrep, gizliliği ve stratejik düşünmeyi simgeler. Bu yerleşimdeki kişiler, toplumda gizli güçlere sahip olma ve derin etkiler yaratma isteği duyabilirler. Yay. Kariyerde özgürlük ve keşif Yay burcunda ay, kişiye kariyerlerinde özgürlük ve keşif arayışını artırır. Kişi, iş yaşamında genişleme, seyahat etme ve yeni ideolojilerle tanışmayı arzu eder. Toplumda geniş bir perspektif ve saygı Yay, toplumu daha geniş bir perspektiften değerlendirmeye yönlendirir. Kişi, toplumda geniş bir perspektife sahip olmayı ve kendi bilgeliğiyle tanınmayı ister. Oğlak. Kariyerde hedefler ve disiplin Oğlak burcunda ay, kişiye kariyerinde hedeflerine ulaşmak için disiplinli bir şekilde çalışmayı öğretir. Kişi, toplumsal başarıyı duygusal güvenliğini sağlamak için bir araç olarak kullanabilir. Toplumda saygınlık ve kontrol Oğlak burcundaki ay, kişiyi toplum önünde saygı görmek ve kontrollü bir pozisyonda olmak için yönlendirir. Kariyerindeki başarı, kişinin toplumsal saygınlığını artırır. Kova. Kariyerde yenilik ve devrim Kova burcunda ay, kişiye kariyerinde yenilikçi ve devrimci bir yaklaşım kazandırır. Bu kişiler, toplumsal alanda fark yaratmak ve geleneksel sınırları zorlamak isterler. Toplumda bireysellik ve bağımsızlık Kova burcundaki ay, kişiyi toplumda bağımsızlık ve bireysellik peşinde koşmaya teşvik eder. Kişi, toplumsal normlara karşı duyduğu duygusal itkiyle farklılık yaratma isteği taşır. Balık. Kariyerde idealizm ve empati Balık burcunda ay, kişiye kariyerinde empatik olma ve başkalarına yardım etme arzusunu getirir. Kişi, iş yaşamında ruhsal bir tatmin ve manevi değerlerle uyum arar. Toplumda idealist duygular ve yardımseverlik Balık, toplumsal hayatta başkalarına yardım etme ve idealist hedeflere ulaşma isteği verir. Kişi, toplumda manevi bir lider olma isteği duyar.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.